Merhaba arkadaşlar, Örgü Sunumu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. İki renkli lif çalışmamız var. İpimiz şu şekilde iki katlı arkadaşlar. Ben petrol yeşiliyle beyaz renk kullanacağım. Tığ numaram 6 1.40 mm. Sizler 2 numaradan 8 numaraya kadar tığ tercihi yapabilirsiniz. Veyahut elinize yatkın olan herhangi bir tığ da olabilir. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma ücretsiz olarak abone olmanız arkadaşlar ve videolarıma beğeni yaparsanız çok memnun olurum. Kanalım yeni, desteklerinize çok ihtiyacım var. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Koyu renk ipimize başlıyoruz arkadaşlar. 2, daha öncesinde bir tane çekmiştim. 3 tane zincir çektim. Tığın üzerine ilmek aldım. Hemen orta zincirime, yani ikinci zincirime batarak bir fıstık yapıyorum. Benim gibi sıkı çekmeyin arkadaşlar. Sonra batarken zor oluyor. Ben bir tık sıkı çekmişim. İlk fıstığı yaparken zorlandım. Bir fıstık yaptım, kapattım, bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. 3 veya 4 dolamalı yapalım. Şu şekilde topladım. Kapattım, bir zincir. Tekrar tığın üzerine ilmek alıyorum. Yine üzerine bir fıstık. Dolgun olsun arkadaşlar. 4 veya 5 defa dolayalım. 3 de az olur. İnce düşüyor. Tekrar kapattım, bir zincir. Tekrar tığın üzerine bir ilmek aldım. Yine bir fıstık yapıyorum. Topladım. Kapattım, bir zincir. Bu şekilde üst üste toplamda 16 tane fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, 16 tane şu şekilde göstereyim. Çektim. Üst üste fıstığımı yaptım. Şimdi beyaz renk ipimi alıyorum. Beyaz renk ipimi buraya sabitliyorum.
1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığın üzerine ilmek aldım. Aynı yere tekrar batıyorum. Affedersiniz arkadaşlar, kenara gelmiş. Üçlü trabzan yapıyorum. Yani 3 defa da çıkardım. Burada 2 tane trabzanımız oldu. Şimdi bir zincir çektim arkadaşlar. Üçlü trabzandan sonra tığın üzerine ilmeğimi aldım. Hemen buraya bir sonraki fıstık arasına batarak bir üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Aynı yere battım. Bir ikisini birlikte çıkarıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. 2 oldu. 3, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bu şekilde 4 tane üçlü trabzan yaptım. 4 tane trabzandan sonra bir zincir çekiyorum. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına geçiyorum yine. Üçlü trabzan, tekrar tığın üzerine aldım. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir. 2 oldu. 3, 4. Bir zincir, tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Bir sonraki fıstık arasına. 1, 2, 3, 4. Bir zincir, bir sonraki fıstık arasına geçtim. Bir zincir. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bu şekilde göstereyim. Tamamladım. Yine burada bir zincir çektim. Tığın üzerine ilmek aldım. Buraya en son yerimize batarak yine üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım.
Aynı yere battım, yine üçlü trabzan.
Anne nereye?
Sonunda da iki tane trabzanla tamamlamış olduk. Başta iki tane olduğu için sonda da iki trabzanla tamamladım. 4 zincir çekiyorum. Bunu burada bırakıyoruz arkadaşlar. Tekrar en baş kısma dönüyoruz. Burada zincirimize batalım. Üst kısmına şu şekilde tığımıza yine koyu renkli ipimizi getirelim aradan. Buraya, bu yuvamızın içerisine sık iğne ile geçiş yapalım. İlmeğimizi uzatalım. Buraya bir fıstık kapattım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Yine tekrar dibine bir. Bunu da kapatmıyorum. Bir sonraki boşluğa bir fıstık.
Ne geliyor?
Bu şekilde üçünü birlikte topladım.
Geliyor.
Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir fıstık. Kapatmıyorum. Dibine bir. Kapatmıyorum. Yine bir sonraki araya bir fıstık. Yine üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir, bir sonraki ara boşluğumuza bir fıstık. Yine üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar tepe noktasına bir, dibine bir, kapatmıyorum. Bir sonraki boşluğa bir fıstık. Üçünü birlikte topladım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gösterdiğim şekilde üçerli üçerli toplayarak sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar geldim. En son burada beyaz renk ipimiz vardı.
Şimdi bu ipimizi bu şekilde beyaz renk ipime geçtim. Aradan geçirdim. Beyaz renkle devam edeceğiz. Tekrar 3 veya 4 zincir çekelim. Modeli çevirelim. Aynı yere buraya dibine 3 defa da çıktım. Üçlü trabzan yaptım. Alt sırada olduğu gibi. Bir zincir, hemen buraya yine trabzan yapıyorum. 3 defa da çıktım. 3 4. Arada bir zincir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kızım olduğu için biraz gürültü yapıyor. Bir zincir, tekrar bir sonraki araya geçiyorum. Yine üçlü trabzan. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Aynı yere battım. Bir üçlü trabzan. Tekrar batıyorum. Yine 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Alt sırada yaptığımız gibi arkadaşlar. Bu sırada yaptığımızın aynısına devam ediyorum. Bir zincir, bir sonraki ara boşluğuna geçiyorum. 2 3 4. Arada bir zincir, bir sonraki fıstık boşluğuna. Bir zincir. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar aralara bir zincir çekerek bu şekilde trabzanlarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Bir zincir çekiyorum. Tığın üzerine ilmek aldım. Hemen yine buraya, yine sonuna geldik. İlk ve başlarda her zaman ikili trabzanlarımız oluyor, unutmayalım. Yine sonda ikili trabzanımı yaptım. Zincirimi çektim, bıraktım. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu alt sıramızda 3, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16 fıstığımız var. Burada ilk sonraki sıramızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 fıstığımız var. Yanlış olduğunu düşünmeyin. Modelimiz bu şekilde. Ben yanlış anlatmadım size. En altımızda, en alt sırada 16 fıstık, bir sonraki sırada 15 fıstığımız var. Yani yanlış olduğunu düşünmeyin. Onu da belirteyim. Şimdi tekrar en başa dönüyorum. Yine oraya da bıraktım beyaz renk ipimi. Yine burada zincirime battım.
Zincire batıp renkli ipi geçirdim. Tekrardan buraya araya geçiş yapıyorum. Yine aşağıya çekmişim, kusura bakmayın. Buraya bir fıstık yapıyorum. Yine dönüşlerde bir fıstıkla başlıyoruz. Kapattım. Bu kenar görüntüsü hoş durmuyor biliyorum. Ama kenar oyasını yaptığımız zaman bu kötü görüntümüz de yok olacak arkadaşlar. Tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir, yine kapatmıyorum. Üçüncü fıstığımız olarak bir sonraki araya da bir fıstık yapıyorum. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir çektik. Tekrar tepe noktasına bir, kapatmıyorum, dibine bir. Bir önceki alt sıralarda yaptığımız şekilde ilerliyoruz. Zaten iki sıradan ulaşıyor modelimiz arkadaşlar. Yani farklı herhangi bir işlem yok. Oldukça kolay, örmesi çok zevkli bir model. Çok çabuk, hızlı ilerleyen bir model. Ördükçe öresiniz gelecektir, emin olun. Yine aynı şekilde tepe noktasına bir, dibine bir, kapatmıyorum. Bir sonraki ara boşluğuna bir. Modeli anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceksiniz. Ben daha öncesinde hazırlık yapmıştım. Size onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırayım. Evet, daha öncesinde ben örmüştüm. Hatta kenar oyasında yaptım. Bu şekilde modelimiz arkadaşlar ilerlemiş şekli. O pembe ile krem renk örmüştüm ben. Kaç sıra ördüm onu da söyleyeyim size. Şöyle şu taraftan sayayım. Bu trabzanlı kısmı değil. Burayı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sıra ördüm arkadaşlar. Dediğim gibi bu krem renkli yaptığım trabzanları saymazsam 10 sıra yaptım. İdeal tam kare boyutunda. Şu şekilde köşelediğiniz zaman iki tarafta köşeli denk geliyorsa modelimiz tam kare olmuş demektir. Benim modelimde tam kare şeklinde ördüm. Gördüğünüz gibi sıra tekrar yaparak modelimi ilerlettim. Bir dörtlü trabzanlar yaptım, fıstıklar. Yani farklı hiçbir işlem yapmadım. Sadece iki sırayla tekrar yaparak modelimi tamamladım. Kenar oyasında bir kısmını bıraktım sizler için.
Sizler de bu şekilde ördükten sonra kenar oyasına geçeceksiniz. Ben kenar oyasını anlatımını da yapayım sizlere. Buradan devam edelim arkadaşlar. Kenar oyasında nasıl yapacaksınız? Araya 2 veya 3 zincir çekiyorum. Bir fıstık arasına geçtim. Bir fıstık yaptım. Topladım. Bir zincir. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık yapıyorum. Topladım. 1 2 zincir çektim. Tekrar dibine battım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar bir sonraki fıstık arasına geçtim. Bir fıstık yapıyorum. Topladım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Yine fıstığımızın tepe noktasına bir fıstık. Kapattım. 1 2 zincir, tekrar dibine iniyorum. Sabitledim. 1 2 3 zincir. Tekrar bir fıstık. Topladım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık. Kapattım. 2 zincir, tekrar dibine iniyorum. Sabitliyorum. 3 zincir, bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. İsterseniz sizler farklı bir kenar oyası da yapabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl isterseniz. Topladım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık. Kapattım. Tekrar dibine sabitledim. 1 2 3 zincir, bir sonraki fıstık arasına geçiyorum. Tekrar topladım. Bir zincir. Evet arkadaşlar, köşeye kadar gelelim. Tekrar köşesinde bir farklı işlem var. Onu göstereyim. Bu şekilde yapacağız buraları. Fıstık aralarına birer fıstık, üzerine fıstık, araya 3 zincir şeklinde bu şekilde tamamlayalım. Tam köşe noktasına geldim arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi oraya bir fıstık yaptım, kapattım. Yine tepe noktasına bir kapattım. 1 2 zincir çekiyorum. Yine dibine battım. Şimdi 1 2 zincir çektim. Başını doladım. Bütün köşelerimizi bu köşeye yaptığımız gibi yapacağız. Tekrar dibine aynı yere, bu fıstığı yaptığım yere batıyorum.
İkinci fıstığı yaptım. Aynı yere batarak kapattım. Bir zincir. Tekrar buraya bir fıstık. Kapattım. 1 2 zincir. Tekrar dibine batıp sabitledim. 1 2 3 zincir. Bütün köşelerimizi bu şekilde ikili fıstık yapacağız aynı yere batarak. Tekrar tığın üzerine ilmek aldım. Buraya boşluğa geçtim. Tekrar kapattım. Tekli fıstıklar yaparak devam ediyoruz. Bir zincir, tepe noktasına yine bir fıstık. Kapattım. 1 2 3 zincir, 2 veya 3 zincir nasıl yapmak isterseniz. Tekrar 3 zincir, bir sonraki araya geçiyorum. Bu ara boşlukları kendiniz ayarlayın arkadaşlar kenarında. Burada fıstık vardı, kolaydı. Burada da siz kendiniz elinize göre ayarlayın. Nereye batmak istiyorsanız. Tekrar bir fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincir, tepe noktasına bir fıstık. Kapattım. 1 2 zincir, dibine iniyorum. Sadece köşelerde ikili fıstık yapıyoruz. Onun dışında bu aralarda tekli fıstıklar yapıyoruz arkadaşlar. Ben de modelimizi tamamlayayım. Son şeklini sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimizi tamamladım. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok hoş oldu. Tam kullanışlı, günlük kullanım için de uygun bir model. İster çeyizlik ister günlük kullanım için. Çok hoş oldu. Oldukça basit örmesi. Dediğim gibi çok hızlı ilerleyen bir model. Bu modelden ne örebilirsiniz? Bebek battaniyesi, bebek yeleği. Zaten lif olarak ördüm ben. Gayet o modellere de çok hoş olur. Modelimizin de böylece sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.